Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar umarım keyifleriniz yerindedir. Bugünkü videomuz hidrolik preste bütün her şeyin içinden geçen adamı izleyip tepki vereceğiz. Arkadaşlar hidrolik press üstten basınçla veren, ortasındaki yani maddeyi ezen bir makine arkadaşlar. Bilmeyenler için kısaca anlattım. Adam her şeyin içinden geçiyor makinenin. Telefon olsun, elmas olsun, bir oyuncak olsun, jelibon falan olsun. Bütün her şeyin içinden geçiyor. Onu izleyip tepki vereceğiz. Bu videolardan devamını istiyorsanız, tepki videolarının devamını istiyorsanız böyle bu tarzda tepki videoları gelecek de bu tarzda daha da videolar istiyorsanız aşağıdaki butondan kanalıma abone olmayı, lütfen şu videoya beğenciklerinizi atmayı asla unutmayın. Yorum bölgesine yorumlarınızı bekliyorum. Daha da lafı uzatmadan videomuza geçelim. Bakalım adam neler içinden geçiyor. Şu an bayağı bir şeyin içinden <laughs> geçti bak. Metalden mi geçiyor bu? Yok şu an. Evet, hamburger patates geçiyor. Plastik ama. Arkadaşlar onların kaç tona kadar basıncı var ya. Şuna baksana baba bu. Baba bu. Durdu. <laughs> Bu sefer durdu orada. Daha yetmedi. O kadar yapabiliyorum dedi. O sepet. Sepet gidiyor. Lan onunla alışveriş yapacaktık. Lan tekerleklere kaldı orada. <laughs> Tekerlek kaldı orada. O top patlayacak mı top? Oo, bam diye ses çıktı. Arkadaşlar öyle bir güçlü ki bu makine. Baksanıza oyuncakları hamur gibi yaptı. O bu şey hani elinizde şey yapıyorsunuz rahatlatmak için o. Abi araba yok. Abi bir tane ver diyek ya. Abi bokunu çıkardı lan. Oo. Lan. Canım bilardo şeyine gitti lan. Oo, bu ne? Elmas mı? Oha nasıl patladı? Hadi. Neydi? At gidiyor. At gidiyor. Oo kafası gitti. Kafa gitti. O da gitti. Oha lan şu an pasta gibi oldu dümdüz. <laughs> Baksana. Bunu telefon koyuyor mu acaba arkadaşlar? Telefon. Bowling topunu da koymazsın. Lan bir anda patladı, korktum lan. Paralar. Baksana paranın şeyi bile gitti ya. Oha lan çikolata gibi yaptı paraya. Aynı onun gibi oldu.
Bu da hamur gibi bir şey galiba. Hamur yapıyor. Oo, rahatlatıcı video gibi oldu lan bu. Harbi güzel ama. Oyuncak geliyor. Patlayacak mı? Yok. Boku çıktı, boku, boku çıktı arkadaşlar. Baksana. Yok olmadı. Fail oldu. Aha patlayacak bu da. Patlamadı. Hava yok lan. Sahte. Yırtıldı. Sahteymiş arkadaşlar. Bunda yeşil. Evet gidiyor. Sağ sol bükülüyor. Nasıl kuvvetli arkadaşlar ya. Orada makinesi var, böyle indiriyorsunuz. Ya da basıyorsunuz galiba. Oo, çöp kovası da gitti. Gitti. Bu da daha farklı. Üstten basıyor, şekil veriyor galiba. Aynen. Abi. Aa, <laughs> anladınız mı arkadaşlar? Oraya basınca böyle eşeği veriyor. O neydi lan, yüzüme geldi zannettim. Evet. Şimdi pembe devam ediyorlar. Demir mi yapıyorlar? Bunun şeyi büyüdü arkadaşlar. Ağzı büyüdü. Level doksan dokuz yaptılar galiba. <laughs> Abi baksana şey gibi lan, solucan gibi. Değil mi arkadaşlar? Solucan şeyi gibi çıkıyor. Baba baba. Süngermiş lan bu da. Arkadaşlar kandırıyorlar çöp kovası. Amerika'daki çöp kovaları. <laughs> Evet. Bu ne, basketbol topu? Bam edecek. Of. Şak diye sıç. Lan kurtuldu. <laughs> Lan kurtuldular oradan. Aha bok. Bok dedik ya, bok çıkacak. <laughs> Midem bulandı lan. Hadi. Oğlum içinden geç lan. Aa kaldı. Aa patladı sonra. O marshmallow. Hadi la. Yapma ağam. Yapma yanarız. Abi her şeyin içinden geçiyor ya. Zorlanma var da. Baba. Nasıl kuvvet dayanıyor arkadaşlar ya. Şuna bak. Hele şuna bir bak. Şuna bir bak şu güzelliğe.
Abi böyle video çekilir mi ya? Böyle yerler var. Orada video çekiyorlar. Hatta Delimine çekmişti. Ama biz öyle çekemeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya beş ya da on bin like bak. Daha kanalımız bin abone. on bin like gelirse, abonemiz de olursa hidrolik presle her şeyin içinden geçeceğim bak. Öyle video çekeceğim bak. on bin like. Gören kişi herkes bir like atacak. Abone olacak. Hidrolik presle her şeyin içinden geçip bir video atacağım. Yani yaparsınız. Yani keşfete düşerse bu video yaparsınız. Niye zor olmasın ki? Herkes bir video atacak. Abone olacak. Bu kadar. Vallahi bak onu yapın. Yapmayan adam değildir bak. Ekiple gideceğiz. Bizim ekip var Özgür olsan. Onlarla gideriz bak. Siz on bin like, hatta beş bin dolar bak. beş bin dolar. Abone de beş bin on bin olsun. Gittim gideceğim. Çok vardır, tanıdık vardır hidrolik press makinesi olanlar. Video çekeceğiz. Hatta sürpriz makineler de olabilir. Bak telefon da olabilir. Tablet. Bilmem ne. Her şeyin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Karpuz falan olsun. Size söz veriyorum siz. Olmaz da ben yine şansım deneyeyim ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sondaki görüntü kötüydü ya. Midemiz bulandı. Sizleri seviyorum. Aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bu videoya beş bin ya da on bin keşfetten keşfete çıkarsa bu video atarsanız hidrolik presle her şeyin içinden geçmek adlı videoyu çekip yayınlayacağım. Sizleri seviyorum. Bakalım beş bin on bin olabilecek mi? Like'larınızı da bekliyorum. Yorum bölgesine yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Daima seveceğim. Her videomda diyorum. Her zaman iyi olmak dileğiyle, iyi yerlere gelmek dileğiyle, bu kaydı açarak size güzel haberler vermek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.